Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün belki de mısırın en lezzetli halinin tarifini vereceğim. Yapımı çok kolay. Hemen tarife geçiyorum. İstediğiniz sayıda mısır kullanabilirsiniz. Mısırların yeşil kabuklarını aldım, yıkadım, kuruladım. Şimdi önce şu baş kısımlarını alıyorum. Daha sonra birkaç parçaya böldükten sonra uzunlamasına ortadan ikiye kesiyorum.
Böyle kalsınlar bence.
Hı, olur öyle kalsın, sonra ne yapacağız?
Çok fazla bölmeye gerek yok. Şöyle alalım.
Tamam, bekle onu açalım.
Evet, hepsini kestim. Şimdi sosunu hazırlayacağım. Yarım çay bardağından biraz az zeytinyağını kaseye alıyorum. Ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı soya sosu ekliyorum. Yoksa kullanmayabilirsiniz. Bir yemek kaşığı da nar ekşisi ekleyeceğim. Yarım çay kaşığı kadar toz kırmızı biber, yarım çay kaşığı tuz, bir tane de sarımsağı rendeleyerek ekliyorum. Hepsini iyice karıştırıyorum. Yağlı kağıt yerleştirdiğim tepsiye mısırları diziyorum. Yağlı kağıt yoksa tepsiyi çok az yağlayabilirsiniz. Hazırladığım sosu bir fırça yardımı ile mısırların üzerine sürüyorum. Videoyu izlerken beni hangi şehirden ya da hangi ülkeden izlediğinizi yorum bölümüne yazarsanız sevinirim. Bunu yazmak istemiyorsanız herhangi bir emoji, görüş ve önerilerinizi belirten bir cümle, kelime de yazabilirsiniz. Yaptığınız yorumlarla ve beğenilerle bana destek olarak videolarımın daha fazla kişiye de ulaşmasını sağlamış oluyorsunuz. Şimdiden tüm yorum ve beğenileriniz için de teşekkür ediyorum. Evet, mısırların üzerine sosu sürdükten sonra şimdi fırına göndereceğim. Fırını iki yüz dereceye ayarladım, ısıttım. Isınmış olan fırına tepsiyi gönderiyorum ve yaklaşık on beş dakika fırında tutacağım. Pişme kızarma süresi fırınıza göre değişebilir, mısıra göre de değişebilir. Kontrollü bir şekilde pişirin lütfen.
Közde mısır lezzetinde, süt mısır lezzetinde harika bir mısır tarifi. Mutlaka bu şekilde deneyin. Emin olun artık bundan sonra haşlamayacaksınız. Bunu yapmak isteyeceksiniz her zaman. O kadar lezzetli oluyor. Sosu ile birlikte gerçekten şahane oldu. Bu arada istediğiniz baharatları da kullanabilirsiniz. Az önce belirttiğim gibi soya sosu kullanmak zorunda değilsiniz. İçinden sevmediğiniz baharatı çıkartıp yerine başka bir şey de ekleyebilirsiniz. Evet, videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone değilseniz, benimle bu videoda ilk defa karşılaşıyorsanız abone ol butonundan hemen abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini tümü olacak şekilde etkinleştirirseniz yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Hemen haberiniz olur. Ayrıca bu mısır tarifini görmesini istediklerinizle de paylaş butonundan paylaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.